Vallahi mezara mı gönderiyor? Bu ne ya?
Caner, bu ne?
Caner'in annesi Melek Hanım Anastasia'ya siyah gelinlik gönderdi. Bugün sabahın sultanı Seda Sayan'da Caner ve Anastasia arasında siyah gelinlik tartışması vardı. Siyah gelinliği gören Anastasia adeta Melek Hanım'ın kendisine gözdağı verdiğini söyleyerek bu siyah gelinlik mezarlıklarda giyilene benziyor, yoksa düşündüğüm şey mi olacak dedi. Daha sonrasında Seda Sayan aklınıza hiç öyle bir şey gelmesin, Melek Hanım o şekilde bir kadın değil dedi. Ve Caner ve Anastasia arasındaki tartışma devam ederken araya giren Elina adeta kavganın ateşini fitilledi. Daha sonrasında ise Caner ve Anastasia arasında öyle bir gerginlik yaşandı ki tüm Türkiye bu gerginliği canlı yayında izledi.